Bir rahat yok mu abicim ya? Görmüyor musun? Yalanıyoruz burada. Bak hala bakıyorlar ya. Ne bakıyorsunuz kardeşim ya? Hala bakıyorlar bak ya. Ben gideceğim abicim buradan ya. Bu ne ya? Dur şu dişlerimi göstereyim, belki korkarlar. Korkun lan. Sanırım korkmadılar. Tamam, o zaman bana iyi yolculuklar. Ben gidiyorum. Hadi size bay bay. Bela mısınız arkadaş? Bir yaramazlık yaptırmadınız. Biraz dolapları inceleyeceğim burada. Bakacağım, keşfedeceğim. Ya bırakın peşimi ya. İşiniz gücünüz yok mu sizin ya? Dur şuradan bir karşıya atlayayım bakayım. Bakalım burada ne varmış acaba? Güzel bir şeyler var galiba. Düşer miyim lan acaba buradan atlasam? Yak yak, düşmem ya. Sonuçta ben kediyim. Niye düşeyim ki? Şöyle geri geri çekiliyorum önce. Hızımı alıyorum. Ya biraz da yüksekmiş ya. Dur patilerimi de yalayayım. İyicene atlamayı hızlandırayım. Evet, gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum ve atlıyorum. Bak atlıyorum ha. Atladım.